Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Ama daha oyunumuzun içinde değiliz. Bakın şu benim. Aa, Dream. Dream. Abi, Dream. Ayarlar. Arkadaşlar, oyunda Dream var. Neden böyle şeyler var acaba bu sunucuda, hiç anlamadım. Koşalım arkadaşlar. Şimdi koş. Koş koş koş. Al al al, yanlış yer. Yanlış yer. Ha, şu tarafta. Koş. Ya. Bizimki nerede? Arkadaşlar, bizimki şu anda değil sanırım burada. Arkadaşlar şimdi bizim saklambaç nerede? Hadi ya, saklambaçı bir bulamadım. Ay. Of. Nerede bu? Arkadaşlar. Saklambaçı bulamıyorum. Şu mu yoksa? Bakayım. Anna, başka dünyaymış bu. Geri dön, geri geri. Hadi. Saklambaç nerede? Arkadaşlar, ben saklambaçı bulup geliyorum. Arkadaşlar, oyundan çıkıp tekrar gireyim dedim, buldum. Bakın burada Hide and Seek. Buna gireceksiniz arkadaşlar. Tıklayınca oluyor. Arkadaşlar şimdi birazdan oyuna başlayacağız. Oyuna başlayınca hangi blok olacağımıza karar vereceğiz ve bloğa dönüşeceğiz. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hangi blok olsak arkadaşlar? Bu. Çimen olduk arkadaşlar. Hayır, saklanmamız lazım. Bak. Ha, Gamestar. Ha, oyuna başladık arkadaşlar. Bakın. Bakın. Tamam, tamam. Çimen oldum. Koş, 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 koş. Ya ben neden bu çimenden değilim?
Koş koş koş. Yün bloğu var şurada. O da bizim takımda. Aa ben bekle bekle. Ha. Neyse. Ebe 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 ebeleri inşallah salınmamıştır. Ebe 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 beni bulamamıştır. Ebe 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 inşallah gelmez buraya. Ebe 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 ebe. Biraz fazla mı göründüm? Biraz fazla göründüm ya. Hayır, hayır ebe, ebe, hayır, hayır, kaç, kaç abi kaç, kaç, kaç lan kaç. Benim eşyam yok diye o çocuğu bıraktım. Onun kılıcı vardı. Bende nedense yok. Hayır, hayır, arayıcı, arayıcı. <sighs> Görmedi, ucuz, ucuz atlattım arkadaşlar. Ya ben nereye birleşeceğim? Hadi, hayır, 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 bir yer bulunmamam lazım ya. Bulunmayacağım. Ya suyun. Aa ayakları. Aa, hayır. Artık biz de arayıcıyız arkadaşlar. Bunu hiç sevmiyorum. Ama arayıcı olduk. Ben zaten çok zordu diğer olmak zaten saklambaçta bir daha bu saklambaç oyununda çimen seçmeyeceğim. Hiç seçmemiştim. Değişiklik olsun diye seçtim. Seçmez olaydım. Hop. Hadi hadi. Değişiklik ama her zaman iyidir. Enerji. Hadi blok blok blok. Ah, bekle ben burayı görmüş. Burada bir yer, ben bir yeri görmüştüm. Bu tarafta yok, burada bu yoktu. Gerçekten yoktu ya. Ha yanlış bina ya demişim. Hadi hayır hayır gelin buraya lan. Gel gel gel. Gel buraya ya. Çocuğa yazık. O benim gibi oldu o da. Ya ben hani ben çimendim de saklandım ya. Çocuğa da öyle olmuş ya. Yazık. Yazık ya. Yazık yazık.
Hop. Acaba oyun modu hangisi şu anda? Ayarlar. Bakayım, oyun modu macera mı? Aa, hiçbiri değilmiş. Neyse. Koş. Abim, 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 abim. Hop, bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Nasıl diğer tarafa geçmiş onlar ya? Burada ha kapı varmış. Kapı, kapı açıl. Bak kırarım. Kırıldığı an geçecektim ya. Aa, üstten geçiliyor. Üstte boşluk var. Hadi koş. Koş atla. Hadi. Ol. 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 Lütfen ol. Hayır. Hayır ya. Yanlış yere atladım. Hayır. Hayır ya. Hayır. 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 Ya koşmayı unuttum. Arkadaşlar. Hop oldu. Şimdi. Hayır, zıplayamadım. Oyunun suçu ya. Ben tuşa bastım. Hop. Ya kim kazandı? Arayıcılar hadi. Arkadaşlar saklambaca devam edelim biz. Hop. Hadi biraz daha bekleriz. Zümrüt. Zümrüt. Niye elimize zümrüt vermişler? Aa, özel zümrüt sanırım. Hadi koş koş koş. Dı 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 dı. Dı dı dı. Abim, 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 abim. Abim, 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 abim. Crafting table mı olsam yoksa Örs! Ya basamadım. Örs olmak istemiştim ya. Tam basacakken basamadım. Oyun kafasına göre karar verdi. Şurada boşluk falan var mı acaba? Ha. Yokmuş. İyi o zaman. Ah, durunca sanki örs oldum ya. Ha. Ya asıl blok oluyormuşum. Bu oyundaki blok oluyormuşum. Ay, bir arayıcı var. 1'e 15. Arayıcılar yenilecek bence. Hadi. Hadi yeter. Hepsi dolu mu? Nasıl ya? Hop, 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 hop. Hadi koş. Ya neyse. Neyse arkadaşlar, burası saklanmak için iyi bir yer değilmiş. Ya örs olsaydım çok iyi saklanma yerleri var normalde bu oyunda örs olunca ama. Ben biraz düşünmek zorunda kaldım çünkü unuttum hangisi daha iyi saklanma yeri var. Sonunda da ben seçemedim. Hayır, arayıcı arayıcı arayıcı. Hayır, yardım yardım. Hayır hayır hayır. Hadi hadi hızlı. Hadi. Asla duramam, asla asla. Burada burada, hayır hayır hayır. Aynı yermiş. Duramam duramam, bir yerlerde duramam. Ay, geri dönüyorum. Hayır, koş. At, zıplaya zıplaya koşuyorum. Ha, şuradan üst kata bakıyorum. Üst katta inşallah saklanabileceğim bir yer vardır. Ha, üst katta böyle bir yer var. Şurada müzik notası yeri var. İki tane varmış yan yana gibi gösteririm. Hı, tamam, iki tane yan yana varmış gibi oldu. Arkadaşlar, eğer biri bizi öldürmeye niye çalışırsa bu 1 milyon güçlü kılıcı kullanacağız. Saldırı hasarı 4, evet.
Hadi. Bu iksir ne? Üç arayıcı. <laughs> Hayır, hayır, buluyorlar. Buluyorlar. İnşallah beni bulmazlar ya. Ay. Şuralı, şuraya mı saklansam dedim. Bir oraya da bakacağım. Hangi taraf daha iyiyse orada saklanırım. Hayır. Ya en aşağı düştüm. Hayır hayır. Arkadaşlar koş. Koş koş koş. Arkadaşlar bu arada bunun için oturum gerekiyor. Bir saniye bir saniye. Of. Geçtim. Şimdi bir de şuradan geçsem abi. Abim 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 abim. İzin ver, izin ver geçeyim. Ya şurada duracağım mecbur. Geçemedim. De yap. Burada durdum sanmazlar inşallah. Yani düşünmezler öyle. Abi zıpla. Kıpırda kıpırda. Hadi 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 çık oraya. Burası iyi ya. Burası iyiydi. Keşke hiç terk etmeseydim ya. Hah, burası iyi. Sanırım bu turu kazanacağım. Ay demin biri geldi gibi geldi. Kazandık. Kazandık. Bloklar olarak kazandık. Ay. <laughs> Bu ne? Ay içersem buraya mı geliyordum? Koş koş abi. İksiri içmeyin diye derim arkadaşlar. <laughs> Ben geldim. Metal Drink Metal Truth. Böyle blok yok Minecraft'ta. Şu da yok. Bu da yok. Aa, abi Minecraft'ta olmayan bloklar var. Neyse şu olayım bari. Değişikmiş ya. Ben bloğa basmamış mıydım? Neyse. İlk defa arayıcı olmuş oldum sonuçta. Arayıcı olmak da oyunun bir parçası. Saklambaçta hiç ebe olmayacaksın diye bir şey yok ya. Bir oyun bu.
Mızıkçılık da olmaz da üstelik. Koş. Burası çok güzel görünüyor. Keşke blok olsaydım ya burada. Ah şu. Hayır hayır gel. Seni yaramaz seni. Demek bana vurursun. Onu gördüm, onu gördüm. Gel buraya. Hayır. Hayır. Bloklar tarafından öldürülürsem ne olur? Öldür beni. Öldür. Beni öldür. Öldür beni ya. Hadi. Arkadaşlar şu çocukla bir şu metal şeyi yakalamaya çalışıyoruz. Ebelikte çok kötüyüm arkadaşlar. Bu oyunda haberiniz olsun. Keşke ebe olmasaydım. O koşan blok olsaydım kesin kazanırdım. Koş koş. Koş. Koş abi koş. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel kılıcını çıkardın. Gel dönüşelim.
Hı, hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar, kazanacağım. Birine patlatacaktım ya. Yine öldüm ya. Tam tam öldürüyordum ya. Abim, ben bu şapkayı sevmedim. Üstelik bu botları da. Ben kendim daha güzelim. Hı? Arkadaşlar. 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 Lar. Ay. Al, al. Sen de araya ne olacaksın? Gel buraya, gel gel gel. Ay ay, koş. Oh, oh. Arkadaşlar, çok yorulduğumuza göre burada ne diyecektim ben? Burada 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 ne diyeceğim, ne diyeceğim, bilin bakalım ne diyeceğim, ne diyeceğim, ne diyeceğim. Ha ha, bilemez ki, bilemez ki, bilemez ki, bilemez ki, bilemez ki. Evet diyeceğim şey diyorum. Arkadaşlar, geldik bir videonun sonuna. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye bye.